Hoş geldiniz. Karşımda SUUNTO Vertical 2 var ve kutu açılışının yanı sıra saatin kendisine hızlıca göz atacağım. Şimdi önümdeki versiyon tamamen siyah olan model. Referans olması açısından bu cihazın birkaç farklı varyantı mevcut. Yani tamamen siyah modelimiz var. Ayrıca Arctic, Grey Canyon ve Pine Green renklerimiz de var. Bunların hepsi paslanmaz çelik versiyonlar. Ve ayrıca daha pahalı olacak titanyum versiyonlar da var. Bunlar titanyum siyah ve ayrıca titanyum sage renkleri. Yani biraz yeşilimsi bir renk. Şimdi bu cihazın titanyum versiyonu için yaklaşık 100 dolar daha fazla ödemeniz gerekiyor. Bu model ise tamamen siyah olduğu için, yani paslanmaz çelik olduğu için en ucuz olan olacak. Neyse, şimdi kutuyu açalım ve içine bakalım. Yani kutumuz var. Ayrıca biraz motivasyon konuşması ya da ne derseniz macera burada başlar falan filan var. Yani aslında masraflar burada başlıyor. Neyse, hadi açalım. Burada şarj kablomuz var. Manyetik örgülü tip C bir kablo. Oldukça güzel ve dolu bir alan. Temelde buraya daha fazla ışık getireceğim. Böylece bunu görebilirsiniz. Burası tam olarak kumaş gibi bir şey. Dokunması oldukça hoş. Şimdi cihazınızı yerinde tutma açısından açıkçası bir kauçukla karşılaştırıldığında pek başarılı olamaz. Zaten burada kauçuk bir yüzey yok. Eğer o siyahlığın içinden gerçekten görebiliyorsanız başka bir şey yok. Şimdi burada biraz evrak var. Onu çıkarmaya bile uğraşmayacağım. Sonra burada saatimiz var. Ve bu oldukça kalın bir saat. Ağırlığı da var. Şimdi kablo olmadan açabilir miyim bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Belki bu işte böyle. Burada ön yükleme yapıyoruz. Başlamamız için biraz zamanımız var. Yani başlangıç rehberi, biraz kullanım kılavuzu ve hepsi bu kadar. Ve kayışın kendisi. İşte başlıyoruz. O zaman bunu otomatik olarak ekleyelim ve nasıl göründüğünü görelim. Hadi. Aman tanrım. Ha, işte böyle bir an kurcaladım. Hadi. Hayır.
Tamamdır. Anladım. İşte şimdi devasa gösteriyi görüyoruz. Yani burada oldukça kapsamlı bir sergileme var. Bir yerde açmıştım ve kaybettim. Harika. Yani 1,5 inçlik AMOLED ekran. Buradaki özelliklerden bazıları gibi çok yakında ücretsiz çevrim dışı haritalarımız burada olacak. Geliştirilmiş navigasyon, yaklaşık 65 saate kadar pil ömrü, 115'ten fazla spor modu. Burada yerleşik bir LED ışık ve geliştirilmiş bir nabız sensörü var. Şimdi pil açısından burada seçebileceğim birkaç farklı modumuz var. Ve Suunto'nun kendi web sitesinde iki farklı şeyden bahsediyorlar. Yani normal modda muhtemelen en iyi şekilde böyle tanımlanabilir. En doğru GPS takibiyle birlikte 65 güne kadar pil ömrü elde edebiliyoruz. Ama seyahat modunu açarak temelde 250 saate kadar pil ömrü de alabilirsiniz. Seyahat modu gibi bir pil ömrü. Bunu temelde lehçeden çeviriyorum, o yüzden bana biraz sabredin. Yani evet, bu temelde bir seyahat modu gibi ve mümkün olduğunca fazla pil tasarrufu sağlıyor. Ayrıca GPS takibinin doğruluğunu azaltıyor ve nabız ölçümünü kapatıyor. Yani elde ettiğiniz şey esasen kötü bir GPS ve en yüksek pil ömrü oluyor. Yine de 250 saat oldukça etkileyici bir pil ömrü. Günlük kullanımda ise yaklaşık 20 güne kadar pil ömrü elde ediyorsunuz. Yani onların söylediği şey günlük kalp atış hızı takibi yapmamız. Yani temelde standart bir modları var ve bu modda yaklaşık 20 gün pil ömrü sağlıyor. Ayrıca bazı özelliklerini kapatarak 30 güne kadar da rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Yani GPS takibi özelliği olan ve dahili harita özelliğine sahip bir cihaz için bu gerçekten oldukça sağlam bir pil ömrü sunuyor. Ama üzerinde herhangi bir Wear OS ya da benzeri bir işletim sistemi çalışmayacak. Yani Play Store gibi yerlerden ek uygulamalara erişiminiz olmayacak. Örneğin burada elimdeki gibi normal bir saat ya da akıllı saatte yapabileceğiniz şeyleri yapamayacaksınız. Bu normal bir saat değil. Az önce gösterdiğim şey sanırım Galaxy Watch 7 idi ve tabii ki bunun Play Store'a erişimi var. Bu yüzden uygulama indirebiliyorum ve biraz daha fazla işlevselliğe sahip oluyorum. Ama bu zımbırtıyı her gün şarj etmek zorundayım. Bunu ise neredeyse ayda bir kez şarj ediyorum. Yani burada bir takas söz konusu. Şimdi bir diğer takas noktası ise fiyat etiketi olurdu. Bu cihaz ucuz değil. Aslında bunu ikinci el olarak aldım ama piyasaya çıktığı sıralarda ikinci el olarak 125 dolara almıştım. Şimdi bu tarafın maliyeti biraz daha fazla. Fiyatı 2600 Polonya zlotisi, yani sanırım 700 dolar civarında.
Hemen bir bakayım. 611 avro. Peki ya Amerikan doları? 712 dolar. Tabii ki bu fiyata vergi de dahil olurdu ama uygulama mağazalarından veya benzeri ek işlevlere erişimi olmayan bir akıllı saat için bu oldukça yüksek bir fiyat. Yani bu özellikle GPS takibi ve muhtemelen saatin altında bir el feneri isteyen, iyi bir pil ömrü arayan çok belirli bir insan grubu için çok özel bir saat. Eğer gerçek bir el feneri taşımak sizin için zorsa tabii. Her neyse, bu konuda bu saat gerçekten başarılı. Burada devasa ve güzel bir ekranı var ama dediğim gibi bu açık. Bunun için yüksek bir fiyat istiyor. Her neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.